Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. E, çiftliğimizde bir haftadır yağışlı bir hava hakimdi arkadaşlar. Bugün biraz güneş açtı arkadaşlar. Dedik tavuklarımızı indirelim bahçemize. Hem güneşlensinler, hem topraktan, hem yeşillikten istifade etsinler. Hem de dedik yavrularımız da büyüdü. Artık yavruları da yavaş yavaş anaçlara alıştırmaya başlayalım. Ee, yeni bir kümes yapıyoruz arkadaşlar. Zaten videolarını da kanalımıza yüklüyoruz. Yani kümesimizi yaptığımız zaman yavrularla anaçları bir daha ayırmayı düşünmüyoruz. Zaten yavrular da bayağı büyüdü. Hani e, dört buçuk beş aylık olanlar iki üç aya kalmaz. Onlar da yumurtlamaya başlarlar. Bir de iki buçuk aylık olanlar var. Hani onlar için tabi yine üç dört ay daha beklememiz gerekiyor ama e, neredeyse anaçların boyuna onlar da ulaştı. O yüzden hani bir sıkıntı yaşamayız. E, benim tavukların arkadaşlar renkleri blue mottled ve beyaz tonlarındaydı. Horozun blue mottled'tı. Hani o yüzden daha çok renk olarak blue mottled, işte beyaz, ama tam beyazı atmadı arkadaşlar. Böyle tam beyaz attı. Onları e, küçükken sahiplendirdim. Daha sonradan fotoları geldikçe hani gördüm. Böyle beyaz ama üstleri gri gri renk lekeli arkadaşlar. Kirli beyaz diyelim. Ee, daha çok o renklerde atıyor. İşte bu sene bir tane siyah attı. Arkada arkadaşlar o siyah. Daha küçük iki buçuk aylık bir civciv. Ama horoz mu tavuk mu olduğunu çok anlayamadım. Horoza benziyor ama şöyle burada blue mottled işte e, tavuklarımız var. Şu an güneşleniyorlar, yatmışlar. Onlar da bu yerde yatanları yeni ürettik arkadaşlar. Bunlar dört buçuk olan, dört buçuk aylık olanlardan. Uzun zamandır dışarı atmayınca güneşi gördüklerinde direkt e, güneşten istifade ediyorlar tabi. Ha, yerleri de güneş alıyor ama hani bu denli almıyor tabii ki. Zaten dediğim gibi bir haftadır yağmurda yağdığı için hani çok fazla güneş açmadı arkadaşlar. Yani biz daha önce söylemiştik arkadaşlar. Bizim yerimiz hani Trabzon'da bakıyoruz, biz yapıyoruz bu işi. E, o yüzden hani Trabzon çok yağış alan bir bölge. Yani çok böyle hassas ırklar, e, çok iyi bakman gerekiyor. Yani içeride bakman gerekiyor. Sıcaklığını sıcaklığını ayarlaman gerekiyor. Havadar olması gerekiyor. Ama İspenç ırkında hani öyle çok sıkıntı çekmiyoruz arkadaşlar. Çünkü İspenç ırkı e, benim görüşüm hani dayanıklı ırk arkadaşlar. Hani çok fazla hasta olmuyor. E, çok fazla ölüm oranıyla karşılaşmıyoruz İspenç ırkında. O yüzden İspenç ırkını hani e, hepinize bakmayı tavsiye ederim. Zaten minyatür ırk arkadaşlar. Hani çok fazla masrafı da olmuyor. Hani hem de tabii göz zevki açısından çok güzel hayvanlar.
Şöyle güneşe serildiler şu an. Biraz rahatsız edelim arkadaşlar onları. Şöyle boyları postları bir gözüksün. Böyle bu sene işte bir iki tane kar yağdı ürettik arkadaşlar. Onları e, elimizde tuttuk. Yine şurada işte gösterdiğim, demin de söylediğim gibi blue mottle'larımız var. Bu siyahı çok merak ediyorum ama siyah büyük ihtimalle horoz arkadaşlar. İşte şu arkada. Ama horozsa bile onu saklayabilirim. Tabi biraz daha büyüyüp hani tam nasıl bir hal aldığını görmem gerekiyor. İşte şu anda iki tane de kuluçka yatırdık arkadaşlar. Bir tanesi ee, beyaz tavuğumuz, büyük beyaz anaç tavuğumuz. Bir tanesi de yine blue mottled tavuklarımızdan bir tane arkadaşlar. Bakalım yavrularımız çıktığı zaman onların da videosunu inşallah yükleriz kanalımıza. Kar yağdı tavuğumuz yavrularını vurmaya başladı. O az önce vurduğu blue mottled horoz arkadaşlar, onun yavrusu. O büyüttü onu. Şöyle güneşleniyorlar zaten. Hep uzanmış yatıyorlar. İşte siyah olan burada arkadaşlar. Gölge gibi pek gözükmüyor gölgede ama. Yani çok merak ediyorum onun nasıl bir şekil alacağını. Yani yüzde doksan arkadaşlar horoz. Çünkü üstü de parlamaya başladı. Tipi de biraz horozu andırıyor. İşte burada mesela arkadaşlar dört buçuk aylık Blue Mottled horozumuzla Blue Mottled tavuğumuz var. Çok güzel bir takım olacaklarına inanıyorum. E, renk olarak zaten birbirlerinin aynısı. Sadece horozun griliği biraz daha koyu.
Bu sene e, ayırmayı düşündüğüm, hani güzel olduğunu da, hani çok güzel olduğunu da düşündüğüm takımlarımdan bir tanesi. Yine arkada daha açık bir Blue Mottled tavuğumuz var. O daha açık renkli. O da çok güzel bir tavuk arkadaşlar. İşte bu tarafta yine. Tamam gelin hadi, daha şey yapmayacağım. Bu siyah beyazlar iki taneydi arkadaşlar, bu horozlar. Ee, bir tanesini e, Blue büyük anaç tavuğumla kuzenime hediye etmiştim arkadaşlar. O da onlardan yavru aldı. Büyütüyor şu anda. Yani kümesimizin bitmesini sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. E, çünkü bu tavuklarımızı hani oraya koyduğumuz zaman çok daha güzel gözükecek hani. Şu anda ufak tefek çalışmalarını hani ben yürütüyorum. Ama abim şu an burada olmadığı için hani e, ustalık işini şu anda yapamıyoruz tabi ama hafta sonu inşallah arkadaşlar abim geldiğinde evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zaman da bir video atarız arkadaşlar. Daha önceden de söylemiştik arkadaşlar ama belki bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlarımız olabilir. Hani ispençlerini istiyorsanız şöyle genel özelliklerinden bir bahsedelim. E, ispençler arkadaşlar minyatür ırklardır. E, gülübük, beş parmak, sakallı e, tavuklar, tavuk ırkıdır. Hani belki hani gülübük falan hani bilmiyor olabilirsiniz. Şöyle ufak bir gösterelim arkadaşlar, göst- yaklaşabilirsek. Gülübük ibik yapısı arkadaşlar. Şu horozun ibik yapısı gibi. İşte diğer horozun da daha iyi belli oluyor. Şurada küçük bir horozumuz yatıyor. Onu gösterelim. O da kaçtı. Ee, arkadaşlar yani paçaları böyle bol olacak arkadaşlar. İşte ön parmağa kadar dolu olacak. Beş parmağında da paça olması hani gerekir. Ha bizim bu tavuklarımız arkadaşlar hani böyle tam en iyi kalite hayvanlar değil. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ama hani piyasada birçok ispenç ee, hani diye adlandırılan tavuk ve horozlardan daha iyi olduklarını söyleyebilirim. Çünkü genel özellikleri e, mevcut. Sadece ufak tefek bazı e, detaylarda sorunlarımız var. Onlara tabii çalışmalar yapıyoruz arkadaşlar. Hani en iyi çıkan horozları, en iyi çıkan tavuklara genelde eşlemeye çalışıyoruz. Hani o ufak detayları da düzeltebilmek adına.
İspenç ırkında arkadaşlar bir de söylemek istediğim altı bik olmaz. Ee, bizim tavuklarımızda hani öyle bir sıkıntımız yok ama horozlarımızda ufak da olsa öyle bir sıkıntımız var. Ee, bu sene ürettiğim altı biksiz yavrulardan iki tane horozumuz vardı. Onları maalesef öldü arkadaşlar. Bu bir yaşındaki horozlarla yaşıttı onlar. Onlar da. İşte elimde şu an bu iki horoz kaldı. İkisinde de şu an ufak bir alt küpe sıkıntısı var. Ama alttan gelen az önce göstermiş olduğum blue horozumuzda alt küpe yok arkadaşlar. İnşallah ondan bu sene devam edeceğiz. Bir de şu siyah horozla devam edeceğiz. O siyah horozda da çok az var. Hani beyaz horozu bakalım sahiplendiririz belki. Hani yanlış da anlamayın arkadaşlar. Hani biz sadece elimizdeki kötü hayvanları çıkartmıyoruz. Elimizden iyi takımlar da veriyoruz. Ha, tabii hani bu sadece şöyle biraz fark ediyor. Fiyat da biraz fark ediyor arkadaşlar. Hani güzel takım olunca daha iyi fiyata tabii sahiplendiriyoruz. Hani doğal olarak. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani piyasada bu işi yapan bazı e, abilerimiz var diyelim. E, onlar mesela çok aşırı kaliteli besliyorlar. Dediğim tüm özellikler hani daha da fazlasıyla mevcut mesela tavuklarında ama e, horozlarına, tavuklarına hani bin lira istiyorlar arkadaşlar. Hani bizim fiyatımız o kadar değil. Şu an fiyatımızı da söylemeyeyim ama hani bizim fiyatımız tabii daha makul. E, tabii herkes mesela hani şunu da söyleyeyim, kötülemek adına söylemedim. Herkes tavuğunun, horozunun kalitesine göre fiyat biçiyor. Hani ben mesela şu ileride bu işi yapacak olsam mesela ben bin lira verip o adamı tavuğundan horozundan alırım arkadaşlar. Çünkü gerçekten kaliteli hayvanlar. Neyse arkadaşlar, artık tavuklarımızı kendi başına bırakalım. İstedikleri gibi gezsinler, dolaşsınlar, eşelensinler, güneşin tadını çıkartsınlar. Biz burada olduğumuz için çok fazla e, neşele, hani neşelenemediler çünkü biraz ürküyorlar bizden. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, sorularınız varsa sosyal medya hesaplarımızdan e, bize iletebilirsiniz. Ee, Instagram hesabımız arkadaşlar Hint Horozu sıfır altmış bir. Ee, Facebook hesabımız YouTube hesabımızdan aynı arkadaşlar. Süs Tavukları altmış bir olarak geçiyor. Oradan işte sorularınız varsa ya da ne bileyim e, yani herhangi bir şey olsun hani sorabilirsiniz. Yani yan, elimizden geldiği kadar yanıtlamaya çalışırız. Ee, iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.